Herkes hoşgeldi arkadaşlar. Mikrofonu çıkarttım elime. Kabloyu fazla oynatmamaya çalışacağım. Kabloyu oynatınca çünkü birazcık seste birazcık sıkıntı yaşatabilir. O yüzden şöyle narince tutmaya çalışayım. Şöyle iki parmakla. Biliyorum son zamanlarda çok fazla duyuru videosu yapmaya başladım. Bunu ben yerine takayım ya, böyle çok rahatsız etti. Biliyorum son zamanlarda çok fazla duyuru videosu yaptım arkadaşlar. Ama bunları yani canlı yayın açamıyorum. Bunun sebebi de zaten internetimin kötü olmasından dolayı istediğim performansta bir canlı yayın olmuyor. Hani benim kalitemden ötürü, yayının kalitesinden ötürü. Diğer gibi chat çok güzel akıyor. Sohbet muhabbet çok güzel dönüyor da yayın kopmaları bilmem neler falan bunlar benim canımı sıkıyor. Bu da internet problemini çözene kadar maalesef yayın açamayacağım. O yüzden bu böyle videolarla size bu duyuruları yapmam gerekiyor. Şimdi başlıkta da gördünüz zaten videolarımı kullanın dedim. Şimdi bu ne demek? Şimdi arkadaşlar benim videolarımı, içeriklerimi işte ne bileyim farklı edit türleriyle birleştirmek isteyenler varsa veya kesitlerini işte ne bileyim ben bir yerde bir şey kesit söylemişimdir. Onu alıp kendi kanalında paylaşmak isteyen varsa paylaşabilir arkadaşlar. Benim videolarımı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Edit yapabilirsiniz, onu yapabilirsiniz. Sadece tek bir şartım var. O da böyle kara mizah gibi şeylerde kullanmayın kesinlikle. Onun haricinde istediğiniz yerlerde kullanın. Kimseye telif falan atmayacağım. Şimdi neden böyle bir şey söylüyorum? Şimdi ileride bir gün ben kanalımı büyütmek için elimden geleni yapacağım. Yani bazen hani videolara yetişemiyorum arkadaşlar. Hani kendim çekiyorum, kendim editliyorum, shorts çıkarıyorum vesaire. Bunlara yetişemiyorum. E böyle zamanlarda da ikinci bir tane kanal lazım oluyor. E buna da vaktim olmuyor işte dediğim gibi yetişemediğim için birilerine ihtiyacım var. E şu anda da çok fazla para kazanamadığım için kanaldan yani bunu karşılayabilecek profesyonel bir ekip tutamam. O yüzden sizlerden yardım istiyorum. Eğer videolarımı işte sürekli olarak paylaşmak isteyen, ne bileyim kısa kesitlerle bir şeyler yapmak isteyen kardeşlerim, arkadaşlarım varsa onlar paylaşabilir özgürce. Şöyle de bir şartım daha var. O da şu. Atıyorum yani benim ismimin aynısını kullanmayın. İşte hani seviye ismiyle kullanmayın. Atıyorum seviyenin çorbası gibi mesela bir şeyler. Hani direkt benmişim gibi paylaşmayın da benim ikinci kanalım olduğu belli olsun. Neden böyle bir şey istiyorum? Hani siz bunu yapan insanların eline de geçecek. Arkadaşlar o kanalın o videolar izlenir muhtemelen belli bir zaman sonra. Çünkü ben büyüdükçe o kanal da büyüyecek. İnsanlar ikinci kanala gelme ihtiyacı duyacak. E böyle olunca da ikinci kanalda popülarite kazanmış olacak. Benim bundan çıkarım ne olacak? Win-win arkadaşlar. Şimdi benim içeriklerim ne kadar çok paylaşılırsa YouTube içerisinde ben o kadar çok tanınacağım, o kadar çok insan gelecek. Benim bu işten kazancım tamamen bu. Eğer ki bu yapan arkadaş işte ne bileyim videolar izlenirse, para kazanması açılırsa o kanalın tüm geliri ona ait. Ben kesinlikle karışmayacağım. Kesinlikle telif de atmayacağım. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz videoları. Yani karşılıklı win-win durumu gibi düşünebilirsiniz. Tabii buna vakit ayıracak, buna vakit ayırabilecek insanlar da lazım. Editten anlamanıza falan gerek yok. Dümdüz cut işlemi, kesme işlemi yaparak shorts videosu olarak kullanabilirsiniz. Ne bileyim komik edit yapmak istersiniz. Farklı kafa vardır. Onu kullanabilirsiniz. Yani böyle bir şeye ihtiyacım var. Ben bu ihtiyacımı sizinle paylaşayım. Hani yabancı başka bir yapacağını sizlerden biri yapsın istiyorum bunu. Kesinlikle dediğim gibi telif melif atmayacağım. İsteyen herkes kullanabilir. Sadece hani yeni bir kanalmış gibi işte başka biriymiş gibi tanıtmadığı sürece sıkıntı yok. Atıyorum işte seviyenin çorbası, seviye edit ya da kendi ismi vardır işte ne bileyim X Kral T R'dir kendisi. O, o beni ilgilendirmez. O sıkıntı değil. Böyle bir şey istiyorum sizlerden arkadaşlar. Bunları yapmak isteyen arkadaşlar varsa yapsınlar. Instagram'dan bana Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hani konunun detayları nasıl olacak, ne yapacağız abi falan diyenler varsa, anlamayanlar varsa Instagram'dan buna ulaşabilir ama dediğim gibi açabilirsiniz. Özgürce tüm videolarımı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bunda bir sözüm yok. Dediğim gibi karşılıklı win-win durumu. Bu yüzden sizlerden böyle bir şey istiyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Yani bu duyuru videosuydu böyle. Eğer kanalınızı açarsanız abi bak benim kanalım bu, bunu benim kanalımı tanıtır mısın gibi bir şeyler söylemek isterseniz Instagram'dan dediğim gibi ulaşın. Bir de benim kanalın e, ana sayfasının en alt kısmında Dostlar kanalı var. Dostlar kanalında da bu açılan kanalların hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bir akış sağlanır illaki. Duyuru bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi özgürce kullanın. Bay bay.